Merhaba arkadaşlar, Annemin Elleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte farklı bir çalışma yapmak istiyorum. Denizci Koala'nın çekimlerini bitirdim, yayına hazırlıyordum ki benden uzun süredir istediğiniz yeni doğan oyuncak kitlerinin BİM'e geldiğini öğrendim ve iki kutu aldım. Her kutuda üç ayrı oyuncak bulunuyor. Şimdi sizlerle birlikte kutuları açalım, bakalım içerisinde neler var. Daha sonra örmeye geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte ilk olarak tavşanı örelim. Bunun için kutuyu açıyorum. Bakalım içerisinde neler var. İki ayrı renk ip, yetmiş milimetrelik ahşap halka. Bu ipleri örmek için iki buçuk milimetrelik tığ. Bu tığ kutudan çıkmıştı. Ben kendi tığımı kullanacağım. Benim de tığ numaram iki buçuk milimetrelik. sekiz milimetrelik bir çift göz. Oyuncağımızı dikmek için goblen iğnesi, yer belirleyici ve içerisini doldurmak için de boncuk elyafımız hazır. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Örmeye başlıyoruz. Bunun için ana rengimiz olan beyazı aldım. Sihirli halka yapıp içerisine altı sık iğne dolduracağım. Sihirli halkayı nasıl yaptım ayrı bir videoda anlatmıştım. Oradan da bakabilirsiniz. altı sık iğne yaptım. Son yaptığım sık iğnenin içerisine farklı bir renk ip takıyorum. Başladığım yeri kaybetmemek için ipi çekerek daireyi küçültüyorum. İkinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızda ne yapacağız? Her sık iğnenin içerisine çift batacağız. İlk sık iğnemi yapıyorum ikinci sırada. Aynı yere tekrar batarak örüyorum. Altı olan sık iğne sayımızı on ikiye çıkartacağız. Tekrar aynı yere. Bir sonraki sık iğnenin içerisine batıyorum. Tekrar aynı yere. Sıramızın sonuna kadar her ilmeğin içerisine çift batarak devam ediyoruz. Üçüncü sıramıza geldik. Ne yapıyoruz? Bir tek örüp bir sonraki sık iğnenin içerisine çift batacağız. Hemen sıra başında birlikte yapalım. Bir sık iğnenin içerisine tek örüyorum. Bir sonraki sık iğnenin içerisine çift batacağım. Bir yaptım. Aynı yere tekrar yapıyorum.
Bir tek bir çift, bir tek bir çift. Sıramızın sonuna kadar devam edeceğiz. on iki olan sık iğne sayımızı da on sekize çıkartacağız. Son sık iğnenin içerisine çift batarak sıramı bitiriyorum. İşaretimi de bir üst sıraya alacağım. Dördüncü sıramızda ise iki tek örüp bir sonraki sık iğnenin içerisine çift batıyoruz. Bir tek ördüm, iki tek ördüm. Bir sonraki sık iğnenin içerisine çift batıyorum. Tekrar bakın bir tek ördüm. Bir sonraki sık iğnenin içerisine tekrar tek battım. Bir sonraki sık iğnenin içerisine çift batarak iki tek bir çift, iki tek bir çift işaretimin olduğu yere kadar devam ediyorum. on sekiz olan sık iğne sayımızı da yirmi dörde çıkartacağız. Beşinci sıramızda ise artırmalara devam ediyoruz. Ne yapmıştık? Bir tek bir çift, iki tek bir çift. Şimdi ise üç tek bir çift yapacağız. Bir tek ördüm, ikinci tek ördüm ve üçüncü sık iğnenin içerisine de tek batıyorum. üç tek ördüm. Bakın bir sonraki sık iğnenin içerisine çift batıyorum. Altıncı sıramızda ise dört tek örüp bir sonraki sık iğnenin içerisine çift batacağız. Altıncı sıramızda bitirdik. Yedinci sıramıza başlıyoruz. Peki yedinci sıramızda ne yapacağız? beş tek örüp bir sonraki sık iğnenin içerisine çift batacağız. Düzenli artışlarımıza devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tek ördüm. Bir sonraki sık iğnenin içerisine çift batıyorum. Bütün çift yaptığımız sıralar birbirinin üzerine geldi. Tekrar beş tek örüp bir sonraki sık iğnede çift yapacağız. Sıramızın sonuna kadar da böyle devam edeceğiz. otuz altı olan sık iğne sayımızı da kırk ikiye çıkartacağız. sekizinci sıramızda ise altı tek örüp bir sonraki sık iğnenin içerisine çift batıyoruz. Bu bizim kafada artırdığımız son sıramız.
sekizinci sıramızı da bitirdik. dokuzuncu sıramıza geldik. Şimdi ne yapıyoruz? dokuzuncu sıramız dahil, on dokuzuncu sıramız dahil toplamda on bir sıra artırma veya eksiltme yapmadan her sık iğnenin içerisine tek seferde batarak düz bir şekilde öreceğiz. kırk sekiz sık iğnemiz vardı. Aynı şekilde devam edeceğiz. Sıra başından şöyle dört beş sık iğne örüp sayma işaretimi takmak istiyorum. Düz örgülerde saymamızı kolaylaştırması için farklı bir renk iple şöyle yatay ipimi takıyorum. Şimdi üzerine on bir sıra düz öreceğiz. Evet arkadaşlar, on bir sıra düz ördüm ve sıramın sonuna geldim. Şimdi yirminci sıramıza geçmeden önce gözlerimizi takalım. Bakın iplerim burada. Örgümü şöyle çeviriyorum. Elimle tutup sihirli halkayla başladığımız yerden bize bakacak şekilde öne doğru sayıyoruz. on dört sık iğne sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şöyle tutuyorum. Oraya işaretimizi koyalım. Arasına dokuz sık iğne sayacağız. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz saydım. onuncu sık iğnenin içerisine iğnemi takıyorum. İlk gözümüzü buraya takalım. Gözü takabilmek için iğnemi çıkartıyorum. Farklı bir yün iğnesiyle şöyle biraz esnetelim. Gözü taktım. Çeviriyorum. Arka kilitlerini de takıyorum. Evet. Şimdi diğer gözümü de takalım. Şöyle açılmaması için de kontrol ediyorum.
Evet, hiçbir sıkıntı yok. Şimdi örmeye devam edebiliriz. Nerede kalmıştık? yirminci sıramıza gelmiştik. Evet. Şimdi yirminci sıramızda altı tek örüp bir sonraki ilmekleri keseceğiz. altı tek bir kez, altı tek bir kez sıramızın sonuna kadar devam edeceğiz. kırk sekiz olan ilmek sayımızı kırk ikiye düşüreceğiz. Sıra başından birlikte yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tek ördüm. İlmeklerimi ön loblarından alarak gizli eksiltme yapıyorum. Tekrar altı tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlmeklerimin ikisini birlikte örerek kesiyorum. Sıramızın sonuna kadar da böyle devam edeceğiz. altı tek bir kez. yirmi birinci sıramıza geldik. yirmi birinci sıramızda beş tek örüp bir sonraki ilmekleri keseceğiz. beş tek bir kez, beş tek bir kez sıramızın sonuna kadar da böyle devam edeceğiz. kırk iki olan sık iğne sayımızı otuz altıya indireceğiz. Şimdi örelim. bir, iki, üç, dört, beş tek ördüm. Bir sonraki ilmekleri aynı şekilde ön loblarından alarak birlikte örüyorum. Tekrar beş tek bir kez yapacağım. Ve sıramın sonuna kadar böyle devam edeceğim. Sıramızı bitirdim. Sayma ipimi alayım, kapımızı karıştırmasın. yirmi ikinci sıramızda dört tek örüp bir sonraki ilmekleri keseceğiz. İlmek sayımızı da otuz yapacağız. iki, üç, dört ördüm. Bir sonraki ilmekleri kesiyorum. Tekrar dört tek örüp bir sonraki ilmekleri keseceğim. Sıramın sonuna kadar da böyle devam edeceğim. yirmi ikinci sıramızın da sonuna geldik. Buradaki boşluk çok küçülmeden içerisine boncuk elyafı şöyle yerleştirelim.
yirmi üçüncü sıramıza başlıyoruz. yirmi üçüncü sıramızda üç tek örüp bir sonraki ilmekleri keseceğiz. bir, iki, üç tek ördüm. Bir sonraki ilmekleri kesiyorum. üç tek bir kes, üç tek bir kes sıramın sonuna kadar, yani işaretimin olduğu yere kadar devam ediyorum. otuz olan sık iğne sayımı da yirmi dörde indireceğim. Şimdi sıramızın sonuna kadar örelim. yirmi dördüncü sıramızda ise iki tek örüp bir sonraki ilmekleri keseceğiz. iki tek bir kes şeklinde de sıramızın sonuna kadar devam edeceğiz. Bir ördüm, bu ikinci sık iğnem. Bir sonraki ilmeklerimi ön loblarından alarak kesiyorum. Tekrar iki tek bir kes yapacağım. iki tek bir kes, iki tek bir kes sıramın sonuna kadar devam ediyorum. yirmi dört olan sık iğne sayımı on sekize indireceğim. Zaman zaman da ördüğümde içerisine böyle elimle hafif bastırarak elyaflarımı yerleştireceğim. Şimdi devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Ne yaptım? iki tek örüp bir sonraki ilmekleri kestim. Hem örmeye devam ettim hem de elyafları böyle kenarlara parmağımla yerleştirerek doldurdum. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Çok fazla bastırmayın. İlmeklerin arası açılmasın. Çok da bol bırakmayın. Bakın böyle sıkı sıkı olsun. Şimdi tekrar örmeye devam edelim. Burada ufak bir boşluğum kaldı. O boşluğu da ördüğüm sırada elyaf doldurarak kapatacağım. Şimdi yirmi beşinci sıramızda bir tek örüp bir sonraki ilmekleri keseceğim. Şimdi sıra başından birlikte örelim. Çok sıkı olduğu için şöyle bastırmam gerekiyor. Bir tek örüyorum. Bir sonraki ilmekleri kesiyorum. Bir tek bir kes, bir tek bir kes. Sıramızın sonuna kadar böyle devam edeceğiz. on sekiz olan ilmek sayımı da on ikiye indireceğim. yirmi altıncı sıramıza geldik. Bu bizim tavşanın kafasında son sıramız. Bütün ilmekleri keseceğiz. Bakın ilmekleri ön lobundan alıp birlikte örüyorum. Bir sonraki ilmekleri de tekrar aynı şekilde alıyorum.
on iki olan ilmek sayımızı da altıya indiriyoruz. Son ilmekleri de alıyorum. Son ipimin ucuna zincir çekmedim. Bunun sebebi buradaki yuvarlaklığı iğne ile kapatacağım şimdi. Evet, iğnemi taktım. Bakın bu ip böyle bize bakıyor. Buradan başlıyorum. İlmeklerin ön loblarından alıyorum ve kendime doğru çekiyorum. Bakın kapandı. Farklı bir yerden çıkıyorum. Oyuncağımız fırladı. Şöyle bırakıyorum. İpimi çıkartıyorum. Daha sonra kafayı halkaya diktiğimde bu ipimi kullanacağım. Şimdi bunu bir kenara alalım. Kulaklarını örerek devam edelim. Evet, tavşanımızın kulaklarını örmek için de beyaz ipimizi alıyoruz. Sihirli halkamızı yapıp içerisine altı sık iğne dolduracağız. Sihirli halkamızı yapıp içerisine altı sık iğnemizi doldurduk ve halkayı kapattık. İkinci sıramıza geldik. Şimdi ne yapıyoruz? İki tek örüp bir sonraki sık iğnenin içerisine çift batacağız. Hemen sıra başından bir tek örüyorum. İkinci tek örmemi yaptım. Bir sonraki sık iğnenin içerisine çift batıyorum. Bir yaptım. Aynı yere tekrar batıp örüyorum. İki tek bir çift, bir, iki tek ördüm. Bakın işaretimizin olduğu yere de geldik. Buraya da çift yapıyoruz. İki defa artırma yaptık. Altı olan sık iğne sayımızı da sekize çıkardık. Üçüncü sıramızda ise üç tek örüp bir sonraki ilmeğin içerisine çift batacağız. bir, iki, üç tek ördük.
üç tek ördük. Bir sonraki sık iğnenin içerisine bir yaptım. iki aynı yere tekrar batıp örüyorum. üç tek bir çift. Bu sırada diğer sırada da olduğu gibi iki defa artırma yapıyoruz. Bakın artırmamız hep birbirinin üzerine geliyor. Sıramızın sonunda da bir çift yapıyoruz. Ve ilmek sayımız da on oldu. Dördüncü sıramızda ise dört tek örüp bir sonraki sık iğnenin içerisine çift batacağız. Sıra sonuna kadar iki defa artıracağız. iki ördüm, üç ve dört tek ördüm. Bir sonraki ilmeğin içerisine çift batıyorum. Beşinci sıramızda beş tek örüp bir sonraki sık iğnenin içerisine çift batacağız. Bir, iki defa artırma yapacağız. on iki olan ilmek sayımızı da on dörde çıkartacağız. Evet, son ilmeğin içerisine de çift yapıyorum. İki defa artırma yaptık. Altıncı sıramıza da geldik. Şimdi altıncı sıramız dahil, on dördüncü sıramız dahil artırma veya eksiltme yapmadan on dört sık iğnemiz vardı. Aynı şekilde dokuz sıra düz öreceğiz. Şöyle dört beş sık iğne örüp sayma ipimi araya koyacağım. Örmeye devam edeceğim. Şimdi dokuz sıra düz örelim. dokuz sıra düz ördüm ve on dördüncü sıramın da sonuna geldim. Şimdi ikiye katlıyorum. İlmeklerimi kapatacağım. Bakın şöyle. İkisini birlikte örüyorum. Öndeki ilmeği tığımı takıyorum. Arkadan da alıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir zincir çekip dikmek için ipimi uzun bırakıp kesiyorum.
Kulaklarımı diktiğimde böyle katlayacağım ve kafanın üzerine kulaklarımı dikeceğim. Evet, diğer kulağımı da alıyorum. Kulaklarını örmeyi bitirdik. Şimdi ahşap halka kılıfını örerek devam edelim. Ahşap halka kılıfını örebilmek için otuz zincir çektim. Son iki zinciri atlayıp üçüncü zincirin içerisine batacağım. Tığın üzerine ip aldım. Bakın iki zincir atlıyorum. Üçüncü zincirin içerisine batarak tığın üzerinde üç tane ilmeğimiz oldu. Üçünü birlikte örüyorum. Yani tekli trabzan yaptım. Tekli trabzanı nasıl ördüğümü de ayrı bir videoda anlatmıştım. Oradan da bakabilirsiniz. Tekrar tığ üzerine ipimi aldım. Bir sonraki zincirin içerisine batıyorum. Tekrar yapıyorum. Bakın üç ilmek var. Üçünü birlikte alıyorum. Bütün zincirlerime tek tek batarak tekli trabzan yapacağım. Evet, bütün zincirlerimin üzerine tekli trabzanlarımı yaptım. yirmi sekiz tane tekli trabzanım oldu ve zincirlerimi bitirdim. Şimdi bir zincir çekip örgümü çeviriyorum ve hemen bakın dibindeki boşluğa batarak ikinci sıramı başlatıyorum. Örme tekniğimiz yine aynı tekli trabzan. İkinci sıramız dahil, yedinci sıramız dahil altı sıra aynı şekilde öreceğiz. Yani köşeleri döndüğümüzde bir zincir çekeceğiz. Örme tekniğimizde tekli trabzan. Şimdi örmeye devam edelim. Evet, üçüncü sıranın sonundayım. Örmeye ara verdim. Bunun nedeni köşeleri nasıl döndüğümüzü sizlere göstermek istedim. Buraları karıştırmanızı istemiyorum. Bakın son bir ilmeğim var. Şöyle yandan göstereceğim size. Tığımı çıkartıyorum. Bakın iğnenin üzerinde şöyle iki ilmek var. İkisini birlikte alarak öreceğim. Tığın üzerine ipimi aldım. Örme tekniğim aynı. Bakın Köşeyi alıyorum. Üçünü birlikte örüyorum. Bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Köşeleri böyle öreceğiz. Bir üst sıraya çıkmak için bir zincir çekeceğiz ve örme tekniğimiz aynı şekilde devam edeceğiz. Yedinci sıramı bitirmeme son bir ilmeğim kaldı. Onu da örüyorum. Ve örgümü bitiriyorum. Bir zincir çektim. Bakın ipimi kesmeme gerek kalmadı çünkü yirmi beş gramlık beyaz ipim de böylece bitti. Dikmek için de ipim kaldı. Evet, şimdi pembe ipimizi alıp yakayı örerek devam edelim.